Zafer A M'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Beko'da bulunan iPhone on bir altmış dört gigabayt modeli olan telefonu yakından inceleyeceğiz. iPhone yeni çıkan modellerinde şöyle bir değişikliğe gitmiş. Bu kutular, bu ürünler hem adaptörlü hem de adaptörsüz olarak ikiye ayrılıyor. Yani bu görmüş olduğunuz elimdeki iPhone on bir modeli adaptörsüz olan model. Yani bunun yanında da adaptörlü olan modeli de bulunuyor. Ürünün kutusunu açacak olursak eğer, burada karşımıza direkt olarak telefon karşılıyor. Tabi biz daha öncesinde kurulum gerçekleştirdiğimiz için direkt olarak ekran burada açıldı. Şu anda telefonu buradan çıkarıyorum. Tabi çıkarmak için kutuyu böyle ters çevirmek gerekebiliyor. Görmüş olduğunuz üzere içerisinden bir adet şarj kablosu çıkıyor. Tabi yine aynı iPhone yeni model telefonunda şöyle bir değişikliğe gitmiş. Burada görmüş olduğunuz üzere Type-C girişi bulunuyor. Tabi diğer marka telefonlarda Type-C girişi telefona takılıyor iken burada bu kısımda Type-C girişi şarj aletine bağlanıyor. Yani bu kısım yine aynı şekilde sabit bir şekilde duruyor. Tabi burası bu şekilde daha kolay bir sizlere kullanım sağlıyor. Bunun yanında içerisinden çıkan böyle bir kullanım kılavuzu. Tabi onun yanında çoğu kişinin görmediği veya değinmediği bir Apple logolu bir sticker bulunuyor. Bunu da isterseniz almış olduğunuz kılıfın arkasına yapıştırabilirsiniz. Yine sim kart için gerekli olan, sim kart takmak için gerekli olan burada bir aparatı bulunmaktadır. Yani kutu içeri aslında çok da fazla bir detaylı bir ürün yok. Telefona yakından bakacak olursak eğer, burada bu şekilde şu an telefonu açıyorum. Fakat Face I D yüzümü göremediği için bu ekrana beni attı. Buradan giriş yapıyorum. Bildiğiniz üzere Face I D de yüz tanıma sistemi oluyor. Zaten bu diğer Android telefonlarda da bulunuyor. Fakat iPhone'un burada en büyük avantajı gece, yani karanlık ortamlarda dahi iyi bir şekilde yüzünüzü tanıyor ve bu sayede kilit ekranını açıyor. Tabi diğer Android telefonlarda bu sistem henüz iPhone kadar iyi çalışmıyor. iPhone için söylenebilecek olan en büyük özellik kasmama ve donmama gibi problemlerin olmasını herkes biliyordu. Fakat bunun yanında yine en büyük özelliği olan video kısmında, hele ki video kısmında gerçekten yani hiçbir marka, hiçbir telefonda bulamayacağınız bir video kalitesi bulunuyor. Yani video olarak hiçbir telefon iPhone'un kendi video kalitesiyle yarışamaz. Kamera olarak da zaten diğer Android telefonlardan çok farklı olduğunu sizlere daha iyi bir şekilde biliyorsunuzdur. Şu an kamera bölümünü açıyorum. Bakın burada fotoğraf bölümüne geldim. bir x'te diyor. Zaten geniş açı olarak da gayet başarılı olduğunu sizler de görebilirsiniz. Video bölümüne geliyorum.
Bakın burada da geniş açıyı aldım ve ne kadar geniş açılı olduğunu buradan daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Ve geniş açılı modu sayesinde daha iyi ayrıntıları yakalayabilirsiniz. Tekrardan burada portre moduna geldim ve portre modu bile çok iyi bir şekilde bu telefonda, bu cihazda çalışıyor. Panorama modu tabi bu yine çoğu telefonda bulunuyor. Yine aynı şekilde ağır çekim, hızlı çekim, yani video olarak kamera bölümünde de diğer Android telefonlara göre çok çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Dış tasarım olarak arka kısım cam kasadan oluşmakta. Bu bölüm camdan oluşuyor. Diğer kısımlar, kenarlar oval. Telefon kısacası bu şekilde. Çentik bölümü şu ortada bulunuyor. Diğer kısımlarda çentik yok. Yani tam ekranla değil, tam çentikli de değil. Daha önce iPhone kullananlar için iPhone telefon ile, yani iOS bir cihaz ile Android bir cihaz arasında dağlar kadar fark var. Hem kullanış olarak hem içerisindeki araçlar olarak hem de hissiyat olarak iOS telefon ile Android telefon gerçekten bambaşka. Tabi fiyat olarak sizlere belki pahalı gelebilir. Fakat videonun açıklamalar kısmında bulunan w w w nokta bekonabayisi nokta com sitesine girerek bu telefonu oradan uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadardı. Merak ettiğiniz soruları bizlere yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.